Ben hayatı sorgularken ben fark ettim ki ben az önce oturup hayatı sorguluyordum. Ben neden böyleyim? Neden her gün böyle hissediyorum diye sonra hatırladım ki beni seven 100'den fazla kişi var, yani abone olan. Bu da demek oluyor ki yani benim ver bir toplandı. Aşağı git. Gel buraya. Bir tane daha yatak. Gel buraya, senin yönlerini kullanarak yapacağım da. Tamam. Ben böyle Bed Wars oynamayı çok seviyorum. Bu da Bed Wars APK'sı. O yeniden doğmadan onu da yatağını kırıp aşağı atmam lazım. Aşağı git şimdi. Oh yeah. 4'te 4 herkesinki tamamlandı. Yani bu da demek oluyor ki bayrağımı dikebiliyorum demek oluyor.